HasbiHell'e hoş geldiniz. Has insanlar, bu videonun has konusu obezite hastalık mı, seçim mi? Evet, obezite. Yani kiloluk, fazla kiloluk, çok kiloluk, şişkoluk, bıngıl bıngıllık. Yani benim tabirimle bıngıl bıngıl. Şimdi bakın arkadaşlar, obezite elbette, hatta bir Evrim Ağacı denilen kanal bir video çekmişti. Obezite hastalıktır diye. Sen ne kadar kilo verirsen de obezsen gene alırsın diye. Şimdi bunu da Ağır Sağlam denilen kanaldaki Faruk abimiz sağ olsun bir video çekmişti. Çok güzel açıklamıştı. Yalan. Bakın benim zaten doğru diyet nasıl yapılır diye bir videom var. Orada diyorum böyle böyle. Şunu yapın, bunu yapmayın diyorum. Demiyorum doğru diyet budur böyle yapın. Ben açıkta size şey göstermiyorum. Diyet böyledir, böyle olur demiyorum. Ben burada şunu söylüyorum. Diyorum ki bakın, hastalık değil. Obezite tamamen seçimdir. Obezite yani senin yaptığın o yeme seçiminden sonra oluştuğun o şişkoluk senin seçimin artık, görünüşün artık. Evet, sen obez olduktan sonra hastalıkların olacak, işte ne bileyim eklemlerinde ağrılar çıkar, fıtık olursun, o olursun, bu olursun, işte kanda değerlerin oynar, bıngıl bıngıl olursun, böyle sallanırsın. Senin seçimin. Sen yedin. Sana zorla yedirmedi. Şimdi yemezsen obez olur musun? Olmazsın. Şimdi adam diyor ki ben hastayım yani. Ne hastasısın lan diyorsun? Obezim. Siktir git. Obez. Obez bak. Şimdi <clears throat> hastalık dediğin şey senin elinde olmayan şeylerle olmandır. Bu hastalık budur. Şimdi mesela sen örnek veriyorum, sigara içersin, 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 akciğer kanseri olursun. Şimdi diyorsun, e bu hastalık bak gör, e, içmeyin sigara. Değil. Senin seçimlerinle doğan hastalık, görünüş, yani oluşum ayrıdır. Senin elinde olmayan şey de ayrıdır. Mesela bende gut hastalığı çıktı ayağımda. Ben dedim ki bu benden neden çıktı? Yani benim karaciğerimde neden yağlandı? Sebebini söyleyeyim size. Hareketsiz. Bu arada ben de obez. yüz beş kiloydum, obez sınıfına giriyor. bir yetmiş sekize göre yüz beş obez sınıfına giriyor. Daha da obezler var. iki yüz, iki yüz elliler falan. Onlar artık yani burada yani yanlış anlaşılsın amına koyayım umurumda değil. Onlar insan değil arkadaşlar. Onlar yağ, fıçı. Bakın onlar fıçı, tamam mı? Yani şimdi onları ayrı tutun. Gelelim böyle mesela şimdi erkekte de kadında çok farklı şeyler oluyor. Şimdi bir kere zaten kadın daha da kadınlaşıyor kilodan, yağdan. Erkek de erkeklikten çıkıyor. Ya bazı şeyler şu kadar oluyor. Şimdi ben tamam küfür ediyorum ama o kadar da söylemeyeyim yani. Şimdi erkek adamsın. Ayı gibisin, kilolusun. Diyorsun ki ben o bir hastalık. Konuşamıyorlar böyle. Değil. Değil, bu bir hastalık değil. Yemeği. Yemeği ben yaptım işte bak, ben yüz beş kiloydum. Benim gene ben görünüş olarak kiloluydum ama obez gibi durmuyordum. Ha, gene de ağırdım. Gene de nefesim çıkmazdı. Rahat hareket edemezdim. Ama ne oldu? Zayıfladım. Hastalık olsa kurtulamazsın. Değil mi?
Hastalık olsa kurtulamazsın mesela. Ne biçim bir hastalık diyorlar obeziteye? Diyorlar ki bu bir lanet. Sonuna kadar bu hastalığa kapılacağım. Hep hayatım böyle gidecek. E olmaz. Bak bendeki gut hastalığı. Ben ne kadar zayıflasam da artık benim karaciğerimden öğrendiğimiz kadarıyla benim bu hastalık benim genetiğimde var. Zayıfladım geçmedi. İşte bu hastalıktır. Ama sen yağ tulumusun, böyle fıçı gibi oturuyorsun. Oturuyorsun. Sonra gelmiş diyorsun ki bu bir hastalık. Bu bir hastalık değil. Arkadaşlar ben burada sizin kötünüzü düşünmüyorum. Tabii burada fırça atıyorum ama bir abi, bir baba fırçası gibi görün. Bir kardeş fırçası gibi görün. Sen şu an obezsen ve bu videoyu izliyorsan sana söyleyeyim kardeşim. Gayret et. Zayıfla. Erkeksen erkekliğin gidiyor. Çünkü görünüşün korkunç. Kadınsan da güzelliğin gidiyor. Çünkü görünüşün korkunç. Kendinizi kandırmayın. Bir şeye başlayın. Az yiyin. Hırs edin. Çünkü o bir hastalık değil. Ha siz obezken vücudunuzda bir hastalık çıkar. Zayıflarsınız, kalabilir. Bendeki gut hastalığı gibi. Sende şu an hiçbir hastalık olmayabilir. Sadece obez olduğun için vücudun iflas ediyor olabilir. Sadece obez olduğun için <clears throat> bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsin. Zayıfladıktan sonra hiçbir kalmaz. Ama şunu unutma. Senin yediklerin seni yapar. Sağlıklı beslenirsen, sağlıklı yaşarsan sağlıklı görünürsün. Sağlıksız beslenirsen sağlıksız görünürsün. Saçın sakalın güzel uzamaz. Göz altların şişkin şişkin olur. Ten rengin bozuk olur. Yani bunlar farazi örnekler falan değil. Bunlar birebir gerçek örnek. Öyle çünkü. Ben şimdi fast food yiyen adamla evde kendi avokado tostu yapan kadını, adamı bir mi zannediyorsun? He? Paso cips yiyen adamla hıyar yiyen, salatalık yiyen adamı bir mi zannediyorsun? Onun teni, onun vücudu bir mi çalışıyor? He? Yok. Bir tarafta yağ adam, bir tarafta sağlıklı adam. Şimdi obez erkeklere ben buradan sesleniyorum. Arkadaşlar çok kötü gözüküyoruz. Ben de öyleydim. Çok geç değil, dört beş önce öyleydim. Çok kötü gözüküyoruz. Bazı yerlerimize erişim zor oluyor. Bazı yerlerimizin boyu kısa oluyor. Bazı yerlerimizden ziyade sesimiz inceliyor. Vücudumuz östrojen basıyor. Erkekliğimiz düşüyor. Memeler böyle böyle oluyor. Ya kadın değilsin kardeşim, erkek adamsın ya. Adam gibi beslen ya. Hadi obezsin tamam, çok ye. Çok yemeyi seviyorsun. Lan kalk spor yap. Böyle bir spor yap, bir ağırlık çalış, bir böyle güçlen, bir hırslan, bir dinçlen. Ya nice obezler var. Adam Hulk olmuş, Hulk, Hulk. Hulk tamam çatlağı var, tamam sarkığı var. Adam Hulk olmuş ya. Benim var şu an Instagram'da ben kaydetmişim adamı. Ya bir girdim baktım. O, oha lan dedim. Adam bildiğin iki yüz iki yüz yirmi kilodan bir kas yapmış. Of süper. E git öyle yap. Vücudunda yüklü enerji var, bas. Ha, kimisi de var obezdir. Mesela neydi onun adı? Bir tane şey vardı.
Can Kenobi miydi? İsocan Kenobi miydi? Neydi? Bir arkadaş var. Kutay Yanık da öyle. Bu adamlar çalışıyorlar ha. Bu adamlar vücudu sağlam. Ama adam gene kalorisini çok alıyor. O yüzden zayıflamıyor. Ama adam baktığın zaman dişlik var mı? Var. Çünkü adam kas çalışıyor. O ona istikrarla devam edip bir de kalori açığı yapsa adam zayıflayacak. Çok da güzel vücudu olacak. Ama gelelim bu zaten arkadaşlar, yani bugün telefonlar, bugün bilgisayarlar, bugün <clears throat> elimizdeki cihazlar, aletler bizi o kadar tembelleştirdi ki biz bu tembelleşmeyle birlikte artı bir tembelleşme de koyduğumuz zaman hayatımıza yediğimiz ürünle birlikte karışınca obez oluyorsun. Bıngıl bıngıl oluyorsun. Her yerin sallanıyor. Her yerin sallanıyor ha, böyle yağ akıyor senden böyle. Ya iğrenç, çirkin, ya gelişim sağlayamıyorsun arkadaşım. Gelişim sağlayamıyorsun. Kemiğim kalın diyenler var. Ben iri yapılıyım, iri, iri yapılı. İri yapıdan obez. Yok. Nasıl yok? İri yapılılıkla obezlik alakası yok. Sen iri yapılıysan senin avantajını hatta. Sen iri yapılıysan o kadar tartıda çıkıyorsa fazla, demek sen fazla da yiyorsun. İri yapılıysan o ve düzgün besleniyorsan eğer, yani iri yapıyı bahane etmek yerine düzgün besleniyorsan eğer, sen zaten dış görünüşün harika gözükecek. Uzunsundur, kalıplısındır, harika gözükeceksin. Ama sen öyle yapmıyorsun. Sen yiyorsun. Ben iri yapılıyım ama iki kilo tavuğu yerim. Yeme. Ekmek yeme. Bak diyet videomda hiç ekmekten bahsetmedim. O kadar unutmuşum ki ekmeği. O kadar unutmuşum ki ekmeği. Ama zaten diyoruz diyetisyene git, kadın zaten diyecek. Şimdi obezlere gelelim. Obeziteye gelelim. Dedik bu bir hastalık. Kendinizi kandırın. Boşa kürek çekmeyin. Keşke boşa kürek çekseniz. Suda değil evde boşa kürek çekin, kalori yakarsınız, zayıflarsınız. Ye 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 şiş. Bu bir hastalık, bu bir lanet. Siktir lan oradan. Hastalıkmış, lanetmiş. Hastalık benim ayağımdaki gibi olur. Geçmedi. on dokuz yirmi kilo verdim, geçmedi. İki, iki tane fazladan tavuk yiyeyim. Tak ayağım ağrıyor benim. Ne oldu benim hayallerim? Ha? O kadar kilo ver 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 kaldı. Aa böyle kaldı işte. Ay çok şükür şimdi iyiyim çünkü spor yapıyorum, ediyorum. Yediğim tavuğu yakacak, yani kalorisini yakacak kadar spor yapınca ayağa gelmeden, ağrı yaşamadan gidiyor. Sen bir kalk. Bir kalk, bir böyle bir kendine bak aynada böyle bir. Bir kalk bir kendine bak. Ben yaptım bak, gömlek giyiyorum. Bak ben gömlek giyiyorum. Giyebiliyorum. Ben kiloluyken giyemiyordum. Bir kalk kendine bak, de ki benim neyim kötü? Sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer obezsen senin her şeyin kötü. Senin sesin kötü, senin tenin kötü, senin duruşun kötü, senin şeklin kötü, senin giyinişin kötü, senin saçın kötü, senin sakalın kötü, senin makyajın kötü, senin her şeyin kötü. Zayıfla. Kalk hareket et. Kalk hareket et. Obezite hastalık değil. Seçim. Az yersen, hareket edersen zayıflarsın. Kimse kimseyi kandırmasın.
Hırs et. Azmet. Yağlı yağlı gezme. Bir YouTuber vardı, bir sporcu vardı. Diyordu ki ben onları görünce diyor tiksiniyordum. Göz zevkimi bozuyorlar. O adam haklı mı? Belki sert bir mizaçtır bu ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Haklı. Dışarıda yağ tulumu gibi gezmeye gerek yok. Hepimiz insanız. Doğru beslenir, doğru spor yaparsak, zayıflarsak, güzel bir kondisyona gelirsek herkesin gözü şenlenir. Senin de kendine gözün şenlenir. Aynadan kendine baktığında keyfin gelir kendine. O böyle yağ yağ durmaz. Adam gibi, adım gibi dururuz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Durumdan şikayetçi arkadaşları yorumlarda bekliyorum. Tartışabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. HasbiHell kalın arkadaşlar. Allah. Oyu adam amına koyayım. Bıngıl bıngıl.